Selamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan bir paket pudingle hazırlayabileceğiniz, yapımı oldukça pratik, nefis bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımıza bir su bardağı sıvı yağını alalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı. Şimdi üzerine 150 gramlık bir paket kakaolu puding ilave edeceğim. Evet, şimdi sıvı yağımızla pudingimizi bir spatula ile güzelce karıştıralım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. İsterseniz vanilyalı pudingle veya muzlu bir pudingle ya da çilekli bir pudingle de bu kurabiyeyi hazırlayabilirsiniz. Benim evde kakaolu bir puding olduğu için kakaoluyla yaptım ama dediğim gibi farklı pudinglerle de yapılabilir. Evet, şimdi pudingle yağımızı karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave edebiliriz. Toplamda 2,5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum spatula ile. Zaten hamur kısa sürede toparlanıyor katı yağ olmadığı için. Sıvı yağ ile güzel bir şekilde dağılıyor zaten un. İlk aşamada elinizi vurmanıza hiç gerek yok. Bir spatula ile hamur katılaşana kadar karıştırabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi 2,5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Lütfen ununuzu koyarken benim gibi yavaş yavaş ekleyin. Her unun kalitesi maalesef aynı olmayabiliyor. O yüzden bu ölçü aşağı yukarı değişebilir. O yüzden unun tamamını eklemektense yavaş yavaş eklemekte tüm tariflerimde söylediğim gibi fayda var. Evet, hamurum gördüğünüz gibi katılaştı. Şimdi spatulayı çıkardım ve kalan unumu da ilave ettikten sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurunuzun kıvamına bakmak için şöyle bir parça koparın. Eğer güzel bir şekilde yuvarlanıyorsa hamur tamamdır. Evet, şimdi şekil verme işlemine geçebiliriz. Cevizden biraz daha küçük parçalar kopardım. Daha sonra elimle güzelce yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hafif aralıklı olacak şekilde koyuyorum. Hamur o kadar güzel ki çok kolay bir şekilde şekil alacak. Kesinlikle sizi uğraştırmayacak bir kurabiye tarifi. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile hemen böyle bir saat içinde yapıp fırına verip ikram edebileceğiniz bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İçinde katı yağ olmadığı için de böyle çok fazla kalorili bir kurabiye değil. Gerçekten mutlaka deneyin diyorum bu tarifi.
Evet, kurabiyelerimin hepsini şekil verdikten sonra fırınımı da 180 dereceye getirdim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15-16 dakika kadar pişmesi gerekiyor. Eğer çok fazla tutarsanız kurabiyeleriniz çok sert olacaktır. O yüzden verdiğim süreye mutlaka dikkat edin. Evet, kurabiyelerim yaklaşık 16 dakika sonra pişti ve fırından çıkardım. Tamamen soğumasını bekliyorum. Bu arada ben de üzerini süslemek için beyaz çikolatayı benmari usulü eriteceğim. Bunun için çaydanlığıma suyu aldım ve yarıya kadar koydum. Tamamen doldurmadım. Üzerine bir tabak koyup suyun tabakla temas etmemesi gerekiyor. Şöyle bir küçük kase kadar beyaz çikolatayı koydum ve bu şekilde erimesini bekleyeceğim. Bu benmari usulü eritmeyi farklı çikolatalarla da yapabilirsiniz. Tablet çikolatayla veya bitter çikolatayla da yapılabilir. Evet, gördüğünüz gibi suyun buharında çikolatayı tamamen erittim. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey alttaki suyun tabakla temas etmemesi. Bu şekilde çikolata pişer arkadaşlar. O yüzden suyun buharında erimesi gerekiyor. Evet, çikolatamın tamamını erittim. Hiç vakit kaybetmeden şöyle bir sıkma torbasını bardağın içine koyduktan sonra eritmiş olduğum beyaz çikolatayı torbamın içine koyacağım ve kurabiyelerimin üzerine bu şekilde sıkarak süsleyeceğim. Eğer böyle bir beyaz çikolatanız yoksa hiç problem değil. Farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz veya hiçbir şey koymadan sade olarak da servis edebilirsiniz. Ben biraz daha böyle görünümünün renkli olmasını istedim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dekor çikolata soslu da çok güzel olacaktır. O şekilde de süslenebilir. Evet, beyaz çikolatayı sıkma torbasına koydum. Böyle bir sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşetinde de yapabilirsiniz. Ucunu çok küçük bir şekilde kestim ve şimdi üzerlerine böyle gezdiriyorum. Bu şekilde tepside tamamen donduktan sonra dilediğiniz şekilde saklama kutusuna koyabilirsiniz veya buzluğa kaldırabilirsiniz. Daha sonra istediğiniz zaman misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Evet, ben bu şekilde sıktım. Şimdi üzerine biraz da ben toz yeşil fıstık serpeceğim. Bu işlemi mutlaka hemen yapmak gerekiyor. Çünkü çikolata çok hızlı bir şekilde donacaktır. O yüzden hemen sıkma torbasına koyup çikolatamı kurabiyelerimin üzerine bu şekilde sıktım. Şimdi çikolatalarım donmadan hala şu an yumuşaklar. Üzerlerine biraz da toz yeşil fıstık serpiyorum. İnanılmaz güzel oldular böyle. Donduğu zaman da üzerinde bu toz yeşil fıstıklar kalıyor ve görüntü olarak da çok güzel oluyor. Daha önce de söylediğim gibi üzerindeki eritmiş olduğumuz çikolata tamamen donması gerekiyor. Daha sonra istediğiniz şekilde bir saklama kutusuna veya poşetleyip buzluğa bile kaldırabilirsiniz. Uzun ömürlü bir kurabiyedir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve bu kurabiyeyi memnun kalırsınız. Evet, hemen şöyle bir tane yakından gösterip hemen tadına bakmak istiyorum izninizle. Gerçekten çok güzel görünüyorlar.
İçinde katı yağ olmamasına rağmen kıyır kıyır nefis bir kurabiye oldu. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. Bana da destek vermiş olursunuz. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bunun gibi daha birçok kurabiye tarifi, kek tarifi, yemek tarifi ve aradığınız her türlü tarifi kanalımda bulabilirsiniz. Mutlaka kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz videomu gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha fazla kişiye ulaşmış olur. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için de bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.